The Real Madrid lineup. Sergio Ramos plays with Pepe in central defence.
Merhaba, Minecraft oynayınca böyle oluyor. FIFA oynuyoruz. Bölüm 3, bölüm 3'teyiz. Arkadaşlar onu da söyleyeyim.
Rodriguez switched the play to and came up with the pass as well.
Söylemedim demeyin. Hop.
Excellent.
Zaten açıklama kısmında da söylemiştim diye düşünüyorum. Söylemiş miyim? Ha, söylemişimdir. Botlara karşı kanal sayesinde birkaç arkadaşım önermişti.
Good cross.
Onlar abone değil benim kanalıma.
Cristiano Ronaldo back into play off the crossbar.
Oo bak, oo bak.
And now the shot. And that's at the goalkeeper.
Evet arkadaşlar, galiba botlara karşı zorlanacağız.
Not really what the... Over the bar it goes.
Baha salak dışarı attı. Oh my god, bence de. Oh my god son, oh my life on this and oh my life.
Jeremy Mathieu
Ova. Hoppa. I am a troll, you kral. Oh, yemedi. Oo, oo, oo.
carrying the ball forward.
Yedi. Evet, Gareth Bale çalınmadı.
Barcelona always expect to win, but they know this won't be easy.
Güzel bir pas. Oh. Aa, yanlışlıkla da olsa bir pas.
Able to make a good interception.
Yanlışlıkla da olsa yalnız. Yanlışlıkla yaptım yani. Gerçekten yanlışlıkla yaptım arkadaşlar.
Rodriguez.
Benim öyle FIFA'ya yeteneğim yoktur, onu söyleyeyim.
Cristiano Ronaldo.
Sıfır benim futbol alakam yok. Bir Barcelona'yı bilirim. Real Madrid. Babam Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş.
Towards Rodriguez.
Devam yok.
And in comes the header. Good try.
Gol mü değil. Ben bu arada Barcelona'yım. Söyleyeyim. Arkadaşlar ya, şu kaleciye geçince ekran kararıyor, sinir oluyorum ya. Yalan dünya.
Jordi Alba.
Oo, hakem ya, dövdü herif beni orada.
Well, the tackle there has led to a throw.
Evet arkadaşlar. Bir tane topluluk kurdum.
Jeremy Mathieu.
Star Wars Türkiye diye.
It's a real tussle between the two of them to try and get the ball.
Onu da söyleyeyim. PlayStation'dan olan arkadaşlar beni izleyebilir.
Free kick given by the referee.
Çok net söyleyeyim.
The defending team might be in trouble. They might regret conceding this. Very nearly from the free kick.
Aha, Ronaldo noob noob noob.
Don't think he could have hit that one much better.
Ha, tamam arkadaşlar. Baba. Baba. <laughs> Trole bak.
Iniesta.
Oo, süper gidiyoruz. Süper. Oh, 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 oh.
What? We could be in. Luis Suarez. That's a gift for them. It's an own goal.
Gol mü? Gol arkadaşlar. Güzel gol attı. Bakın arkadaşlar.
Well, that own goal has put them behind.
Görüyorsunuz değil mi? Aa, kendi kalesine atmış. Ben atmışım, pardon. KK acaba kendi kalesine mi? Aha.
Carvajal.
O hakem hiçbir şey yok hocam. Hocam ne yapıyor hocam?
Modric. They spread it out wide here.
Arkadaşlar adam kendi ortama yok, adamın ortasıyla kendime kaleme atıyordum.
Chance to get some width into this attack. So the corner to come.
Evet arkadaşlar, korner gidiyoruz. Döndük döndük, gidiyor gidiyor. Vur vur vur, x x x x x x x x x.
Goalkeeper hangs on.
Abi ben çok yanlış yere attım.
Ronaldo! He's hit the frame of the goal.
Arkadaşlar direkt Arkadaşlar Ronaldo kaptı ya. Aa, arkadaşlar bu ne?
Cristiano Ronaldo hit the post.
Arkadaşlar oyun Allah ben nereye atıyorum ya? Elleme işte topa ne olacak? Bir yere girecek top.
It's across from Gareth Bale.
Allah. Vur. Helal. Helal. Ova. Ova. Ova.
Well, what impact in this game we've had hasn't really come from Real Madrid.
Ova. Güzel bir pas gitti. Oh, alır mıyız?
You want to see Cristiano Ronaldo coming at you like that.
Alır mıyız? Alır mıyız? Ortaya çevirttirdim.
Oh, in goes the cross, and it's an equaliser for them.
Oo, süper gol attılar arkadaşlar. Şimdi yalan söylemiyor herifler gol yemezler.
So away we go at 1-all.
Oo, oba. Güzel bir pas Messi'ye. Messi geç. Messi, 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 Messi.
On towards Messi.
Bir pas geri Messi. Messi'den geri bir pas. Oo, çok güzel, güzel bir pas. Güzel çalımlar.
Got the ball back.
Oo, topu kaptırdı. Kimin kaptırdığını bilmiyorum.
Modric.
Oba, oba, oba.
This is a good opportunity to put the ball into the penalty area now.
Aa, arkadaşlar vur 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 vur. Korktum lan bir ara gol geliyor diye. Hoppa. Dı. Oh.
Well, we're a minute away now from the end.
Yemedi o. <laughs> Yemedi salak. Çok aç. O güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Well, they're in a good position here.
Gidiyoruz. Hoppa hopa. Aa, arkadaşlar korner.
Well, here's a chance to get their noses in front from the corner.
Arkadaşlar eğer bu atak gol olursa çok farklı şeyler olur. Oo, gol mü gol mü gol mü?
Piqué! That is a high-class header to score here.
Gol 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 gol. Arkadaşlar gördünüz değil mi? O kadar kişi arasından çıktım. Piqué miydi? Kimdin lan sen?
Looking good with attacking play like this and this goal.
Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimmiş? Aynen Piqué ile gittim, golü çaktım arkadaşlar.
Well, you've got to want to head the ball, Martin, and this player did certainly attack that corner with a lot of...
Tabi onların golü daha mı çıktı? Evet. Arkadaşlar ikinci yarıda devam ediyoruz.
Crowd settling back down here in the Santiago Bernabeu Stadium.
Oho. Devam ediyoruz.
Looking to supply Cristiano Ronaldo.
Oo arkadaşlar süper gördü. Vurduk tabii ki de biz. Hoppa. İşte bu arkadaşlar faul var orada, görmedi hakem ama. Hakem ki hakem.
Rodriguez. Karim Benzema.
Oh, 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 süper bir pas. Oba arkadaşlar çalımı gördünüz mü? Hoppa.
How do you think Cristiano Ronaldo did in the first half, Alan?
Hoppa. Oo, oo, süper bir pas.
Yeah, shaking his head, he hasn't got himself a goal.
Geri, aa, güzel denemeydi olsun.
Did hit the woodwork in a position where he perhaps should have done better.
Olsun. Sever Ayrılıklar olsun da ayrılıklar gönülde olmasın.
Gareth Bale.
<laughs>
Here come Real Madrid.
Arkadaşlar Gerrard gidiyor. Keşke oraya yapmasaydım.
Good work by the goalkeeper.
Keşke oraya. Değil mi bilmiyorum.
That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one.
Oo arkadaşlar adamlar tutuyor. Aldık mı biz topu? Biz aldık mı? Aldık. Almadık. Ne oluyor oğlum? Top nerede ha? <laughs> Hoba arkadaşlar.
Jordi Alba.
Gidiyoruz. Hoba.
And the advantage play for Barcelona.
Hoba. Güzel bir pas. Gidiyor. Gidiyor.
The break is definitely on.
Arkadaşı yakaladı. Gidiyor. Gidiyor. Oh, oh. Dışarı çıkarttı Pepe.
Corner now, Barcelona.
Pepe.
Gol mü? Gol mü? Uzak köşede Messi.
Can clear it here. And the pressure's on again with another corner.
Vur be. Girmedi arkadaşlar. James atmış galiba diye düşünüyorum. Arkadaşlar güzel bir orta. Şık bir içeri.
Luis Suarez cleared it from the very line itself.
Gol mü? Değil, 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 değil. Galiba bu Messi. Aynen. Messi'ydi. Messi almıştı. Alamadı. Ah, Messi bu. Messi.
Lionel Messi.
Messi. Messi topu çekti önüne. Messi. Benim en sevdiğim alan Messi. Hem çok küçük böyle çok güzel vuruyordu.
It could be a chance.
O gol demiştim Messi, Messi, Messi.
That's a very good goal.
Bir gol daha. Oha, o dövme ne lan öyle.
Just a reminder, 3-1 it is now, the scoreline.
İlk defa görüyorum arkadaşlar. FIFA'da dövmeyi. Çok dövmüşler adamı. Aha. Oy arkadaşlar. Devam ediyor kapışma.
Rodriguez.
O o o. Aa, Gerard Pique. Gerard Pique. Allah belanı versin.
Toni Kroos. Well, that's good support as they build this attack.
Sana gelsin. Allah. Arkadaşlar, arkadaşlar vur ya. Vur işte, vur ya.
And that's across the field to try and switch the play.
Sen nasıl Ronaldo'yu kesiyorsun ya? Allah, gol o arkadaşlar, gol o.
Cristiano Ronaldo! Just over.
Oh, güzel deneme. Ama dışarı geri zekalı. Allah, çok kötü attık ya. Çok kötü, çok kötü. Tamam. Tamam, iyi. Hop çevirdi. Şu anda kim?
Jordi Alba.
Jordi Alba galiba, yanlış bilmiyorsam orayı. Hop. Neymar. Neymar nereden gelmişti?
Trying to find Suarez. And it's a shot now!
Oo, gol mü değil?
Oh, there's a collector's item for you.
Messi ne yapıyorsun ya?
A miss by him from that position.
Erkek yine ya. Messi'den erkek mi olurmuş?
And the defenders there can't believe it. Neither can his teammates, actually.
Oh. Messi değil oğlum o.
Sergio Ramos.
Messi.
Real Madrid have decided to bring on a fresh pair of legs.
Oo.
Real Madrid get the corner.
Girer.
Modric!
Arkadaşlar o pozisyonu tekrar izlememiz lazım.
Bale!
Hayır.
But he's had a go.
Tamam. Bir önceki golü benzeyecek zannettim.
Well, if you don't buy a ticket, as they say, and fair play to him for having a crack.
What's the keeper doing here? Isco! Just skimming the crossbar there.
Ha salak atamadı. Hemen gümele hemen gümele hemen gümele. Oba, güzel bir troll. Oba. Allah Allah.
He's seen a pass, cut it out, and here comes the counter-attack. Goes for goal! Good try, only just over the bar.
Arkadaşlar ölüyordum ya.
We have a substitution coming up, and it's coming up for Real Madrid.
Hoppa. Güzel bir pas. Güzel. Hoppa. Aa, süper süper troll yaptım. Hop. Evet, Neymar. Neymar ne yapıyorsun ya?
That was a chance to really get in at the goalkeeper, running off the defender, but he's run offside.
Ne oldu oğlum? Ya kesin offside, kesin offside. Bileyim yani. Oh! Oh! Kim vuracaktı? Biz mi o mu, biz mi o mu, biz?
Ronaldo.
Tabii.
Aha, za, za, za. Aha, Luis Suarez ne yapıyorsun ya? Bir de Suarez olacaksın ya.
Marcelo.
Hiç su veriyor musun bize bak ya.
Good position for the cross.
Yanındaki çalışan bu espri iyi dedi.
Ne
Ohoba hoba.
Luis Suarez.
Evet hoppa dön dön dön. Hop balığı. Hoppa orta süper abi ya.
Goes for goal with the header.
Kaleciye bak.
The goalkeeper with a textbook save keeps the ball in his grasp.
Hadi goalkeeper. Goalkeeper. Maç bitti arkadaşlar. Bence bir maç daha oynanabilir mi? Oynanabilir. İleri diyorum. Benim durun ya. Yok vazgeçtim vazgeçtim. Özür dilerim. Duruyor ya. Arkadaşlar eğer bu böyle sürerse ben size söyleyeyim, ben bunu devam ettirmem. Sürekli ben bu kadar beklemek zorunda mıyım ya? Arkadaşlar iç saha olsun tabii ki de, ben iç saha seviyorum. Onlar niye kadın oldu oğlum? Erkek erkek. Arkadaşlar ben hadi sizin için bir kerelik PSG olayım. Karşı takımda bu olsun. Birbirine yakın takımlar. Aynen arkadaşlar. Siz de böyle bir formayla girin. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Ben de bir şeye bakıyorum. Maça başlayalım. Zaten arkadaşlar kanala bir gelseniz her 4 yok her 1 saatte bir falan. Arkadaşlar ya şunu geçmek için elimden geleni yapıyorum ya, inanın. Ha tamam, geçmek için gelmiş. Merhaba arkadaşlar, ben Tolga.
Hi there everyone, Martin Tyler here. With me today, Alan Smith as usual, and it is a friendly fixture we have for you.
Özür dilerim arkadaşlar, bir şeye bak.
Kick off from Chelsea, we're underway.
Arkadaşlar bu kim? İbrahimovic var bir bildiğim burada. Yanlış bilmiyorsam değil mi?
Paris Saint-Germain today involved in our match against Chelsea.
Aynen, zaten İbrahimovic var. İyi bir oyuncu diye biliyorum. Yani ne kadar iyi bilemem.
Paris Saint-Germain, this is their lineup.
Paris Saint-Germain. Süper söylüyor.
Salvatore Sirigu starts in goal. Thiago Silva plays alongside David Luiz in the heart of defence.
Aa bu galiba İbrahimovic aynen.
Marco Verratti plays with Blaise Matuidi in the centre of the park.
Çok büyük adam ya, bu ne?
Zlatan Ibrahimovic is the lone striker today.
Devasa bir adam. Annesi çok hormon vermiş. Oh gol.
He chooses to punch here, the goalkeeper.
Ya Erkmen.
Good technique.
Var ya sen de tabii tabii.
Arkadaşlar bu ne?
Ivanovic.
Ya ben hiç futbol oyunu oynamadım diyorum hayatımda ya. Yapmayın bunu ya. Bu benim 3. bölümüm mü? 3.
Diego Costa.
defa oynayışım hayatımda. Evet 3.
And it's gone out for a throw.
Arkadaşlar ya çok sıkıntı. Oba! Herifler birbirine orta açar.
And here's the cross.
Oo, gol değil o, gol değil o, gol değil. Ben işte. Zlatan İbo. İbo. İbrahimovic. Hoppa. İbrahimovic çalımlarını atıyor.
They're still going. Fine run this.
Oba. Hu. Hoppa. Trollüyor. Devamı gelir mi? Devamı gelir mi?
Zlatan Ibrahimovic!
Gol değil.
He's missed it.
Arkadaşlar çok heyecanlı ya. Hop vurur muyum? Ya vuramadık ya.
Oscar.
Çok üzüldüm.
This is Chelsea's chance to show how good they are.
Cause you're sky, cause you're sky,
Might not find that easy today, though.
No, I mean, normally they do tend to dominate the opposition in one-on-one situations.
what is all? Aha arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın görüyor.
I think it's going to be a lot more even.
Öl, öl bir.
Here's the cross.
Oo.
Corner for Chelsea.
<coughs> Öttü resmen. Orta gidiyor. Gol mü? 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 Değil. Değil, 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 değil. Siz asla bize gol atamazsınız. Biz Paris Saint-Germain neydi la?
Cesc Fabregas.
PSG'yiz de işte bir şey. Anlayın sen.
Edinson Cavani.
Anlayın ben. Hop. Güzel bıraktı önüne.
It's a quick break.
Gidiyor İbrahimovic. İbrahimovic vurdu.
Zlatan Ibrahimovic.
Gol değil. Kaleci Ter Stegen.
Terrific stop.
Yok lan ne Ter Stegen'i. Oğlum ben bütün takımları birbirine karıştırdım ya.
Corner coming up.
Oğlum. Ne ki yani? Gel la buraya. Bunu sana atacağım gel. Gel küçük bari seni seçtim.
He's got support here. Here comes the cross.
Hoppa. Süper bir orta. Gol mü? Aa direkten döndü.
Thiago Silva. What a fine save.
Arkadaşlar siz döner o pozisyonu tekrar izlersiniz. Gerçekten çok sıkıntı oldu ya.
Ivanovic. I think the two teams are going to play on here, but the referee has
Cause sky. Aha arkadaşlar offside mi oldu? Yok bizim adam sakatlandı. E niye sakatlandı oğlum o? O İbrahimovic sakatlandı. Aa. Modda yalak bari. Moddayı biliyorum diyor. Oo biz bittik oğlum. Efendim.
stopped it for this injury. He's done the right thing there from the drop ball, and we can play on from here.
Niye onlar aldı?
Oh, he could be in.
Oha hocam. Açıl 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 açıl.
Diego Costa!
Oo yeme.
Taking the chance with the shot there.
Yeah, thought he might have done better there. Had a bit of time and space.
Arkadaşlar babam da bir şey diyor arada.
Good position.
Geçelim ya. Bu da bir olabilir. Maç bitti kesin onlar.
Maxwell.
Arkadaşlar ya Zlatan İbrahimovic gitti ya.
Good piece of tackling that.
Tek bildiğim adam oydu takımda. <laughs> Olay ya. Oba süper bir pas.
Lucas.
O o o o o o o.
Well, he's appealing.
Kaç kişi? Ya ne oldu gene ya?
<laughs> He was onside, but no way.
Faul yaptılar hocam bize. Oha biz mi faul yaptık?
No, I think it's time just to get back in position. Forget about that one.
Herif orada ne geçirdi bu?
Diego Costa.
Oba. Hoppa.
On the attack here.
Hop.
There's the ball in.
Ve arkadaşlar süper attım kaleci.
He's kept it out. A fine header. Better save.
Yeah, he couldn't have connected any better with the header, but really good agility from that keeper.
Arkadaşlar bakıyorum.
Chelsea have yet to make much of an impact on this game.
Hoppa. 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 Golü gördünüz değil mi?
Terry.
Siz görmediniz. Görmediniz de ben attım.
Ivanovic.
Hı. Arkadaşlar bir şeye bakıyorum.
Nemanja Matic. Diego Costa.
Ne oluyor orada? Buradan oraya tıklayınca ne oluyor?
There's a passing game, and my word, they're passing it well here.
Tablet işte yani, tablet.
That's Azpilicueta.
Şşş, öyle şey hiçbir yapmayacağız. Ha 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 ha. Koş ya, kimsin sen? Bey Ivanovic. Nedir bu? Oo, hakem ne yaptı görüyor musunuz ya?
Free kick conceded by Ivanovic.
Vardır la sen bir de hakem işi karşı çıkıyor, görüyor musun servis?
Clearly a booking. Out comes the yellow card.
Well, he reached straight for his pocket.
Arkadaşlar vursam girer mi ya?
He didn't really think about it, but I think that's the good call.
Kim vursun? Arkadaşlar ya modla vursun ya. Oba arkadaşlar indirdim. Uzak köşe denemesi yemedi.
That's well, well wide. You want to have another look at that one, Alan, I guess.
Well, you've got to admire that.
Ah ya yapabildim.
That is wonderful.
Hoppa.
Well, we're halfway through, and we haven't yet got a goal to bring to you. 0-0 at half-time. Diego Costa will still be on the
Evet arkadaşlar. Pozisyon tekrarlarına bakalım. Yok. Maçın önemli anlarına maçı devam et abi. Niye de bitmemiş arkadaşlar maç, özür.
Here in the Bernabeu, we're underway in the second half.
Abi kişi izliyor. Süper bir şey. Hoppa arkadaşlar gol geliyor mu? Gol gelir mi? Hop.
Got room to hit this.
Gol mü?
Great stop.
Kaleci. Gol mü? İyi. Evet arkadaşlar şu anda bir kişi yayınımızı izliyor.
Nemanja Matic.
Hala izliyor.
Oscar.
Arkadaşlar bir saniye bir şeye bakmam lazım evde de. Özür dilerim.
Devam ediyoruz.
And that's across the field to try and switch the play.
Karnım falan nerede arkadaşlar? İşte ilaç aldım. Hop arkadaşlar aldım.
The ball's gone again.
Hoo, yemedi. My name is Barry Allen.
Eden Hazard.
Ben yaşayan en hızlı adamım. Ya da insanım, hangisiydi bilmiyorum.
Brilliant football from this team.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar gol geliyor.
Goes for goal!
İşte bu adam ta nereye attı?
Working hard to try and get the goal that will put them into the lead.
Ebesininkini attı. Ta ebesini attı. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hoppa, o yemedi arkadaşlar bu adam çalımı. Oo, arkadaşlar bu nasıl avantaj bu, görüyor musun?
Change of possession here. The shot's on! Well, he's taken a touch there of the defender.
<gasps> Arkadaşlar.
It will be a corner.
Arkadaşlar ya. Vur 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 x x x x.
Ivanovic! So close!
Oo helal.
The post!
Süper direkten döndürüşler.
They might open them up now.
Oba oba. Arkadaşlar yarın dediğim gibi bir challenge videosu gelebilir.
Shot's on! Chelsea's corner now.
Çok net söyleyebilirim.
We can paint another picture for you here of the effort.
Evet arkadaşlar. Vur.
Turn pass.
Hoppa arkadaşlar tamam, artık bundan sonrası rahat. Hoppa tamam. Arkadaşlar benim de o kadar ya.
Their throw.
Olsun arkadaşlar ya, moral bozmaya gerek yok. Hadi be, ben adamı kestim ya ama gördünüz değil mi, ona doğru yönelmiştim ben ya.
John Terry. Nemanja Matic. And it goes back to Fabregas.
Gördüyseniz yorumlara yazın abi ya.
Oscar.
Aa, top bendeymiş. Arkadaşlar bir şeye bakıyordum da orada. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Carrying the ball forward.
Hoppa. Hoppa arkadaşlar gördüğünüz gibi süper trollemeler. Lütfen alayım. Hoppa.
Lucas.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nasıl faul yapıyorlar, bak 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 bak.
Good tackle. Will be a corner though.
Pas çakal. O bir kişi hala izliyor. Ya da değişti mi ki bilmiyorum. Hop delirmece. Allah koş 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 koş. Hoppa. Bir de senden orta alalım.
Gonna cross it.
Çok süper bir ortaya, yemin ediyorum. Kime orta açıyorsun belli değil ya. Hop. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 21 dakika olmuş. Gerçekten çok olmuş. Yani ciddi anlamda çok olmuş.
That will help ease the pressure.
Arkadaşlar adam yemedi.
Paris Saint-Germain given the throw.
Hadi topu yakalayacaktık ya.
Ivanovic.
Arkadaşlar bir kişi hala <laughs> izliyor. İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar dediğim gibi Efe Özdemir bir kardeş kanal. Bunu da burada söyleyeyim. Tekrardan. Bu çünkü buna izlenme falan geliyor böyle. Oo, ne yapıyor la bu?
Oscar.
Ah salak dışarı.
Throw in for Paris Saint-Germain.
Acaba yayın ileriden mi takip ediyor, geriden mi?
Maxwell.
Hadi hadi. Hadi. İşte bu abiciğim. Önüne yuvarlayacaksın. Ortanı açacaksın.
Edinson Cavani.
Ama kendi adamını açacaksın, o da ayrı bir konu. Arkadaşlar Mete ile
Eden Hazard.
Hop arkadaşlar, alır mıyız? Alamayız.
Azpilicueta.
Alır mıyız? Alamayız. Adamlar çok iyi oynuyor ya.
It's good vision to be able to switch the play there.
Bir önceki maç yenmiştim diye hatırlıyorum. Süper uçtu.
Edinson Cavani.
Hoppa, süper bir pas.
Thiago Motta.
Oo, delirdi delirdi herif. Allah koş koş. Ben şey olarak düşünüyorum, o koşar diye düşünüyorum. Oy.
Nemanja Matic. Oscar.
Arkadaşlar bir YouTuber var.
Fourth official has signalled one extra minute.
Öyle böyle FIFA oynamıyor ya.
Now Fabregas.
Aklınız hayaliniz almaz.
Nemanja Matic.
Abonesi kaç tam olarak hatırlamıyorum da.
And time ticking up.
1 milyon muydu? Bitti galiba maç arkadaşlar. Kaç kaç bitti? Devam edelim. Bence altın gol olarak devam edelim.
We've got the golden goal rule in operation today as we go into the first half of extra time.
Oo arkadaşlar aldık.
Well, here they come.
Hoppa.
They've sensed the chance to win it now.
Oo. Hocam penaltı yapmayın ya.
Referee's pointed to the penalty spot. Alan Smith.
Ben penaltı kullanamıyorum arkadaşlar.
Well, that's a shock to me. I really didn't think it was, but, well, this could be it, couldn't it?
Bunu da söyleyeyim.
Penalty given, Alan, but no sign of a card.
Uhu. Gol.
Great penalty.
Gol attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.